Artan ayçiçek yağı fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya uçtu gitti yani, olamaz böyle bir şey. 4 kilo şey 60 lira 70 lira, böyle bir şey olamaz yani, 4 kilo hem de.
Mutfağınızda ne gibi bir etkisi oldu?
Çok etkisi oldu yani, idareli kullanıyorsun mesela, bir kaşık kullanıyorsan bir kaşık kullanıyorsun, <laughs> öyle oluyor.
Artan ayçiçek yağı fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Her şeyin fiyatı arttı. Ayçiçek yağı da doğal olarak artıyor, işçilik artıyor, sanayi artıyor, her şey artıyor zaten bu ülkede. Artmayan bir şey söyleyin bana.
Neden artıyor?
Üretmiyoruz çünkü. Üretmeyen bir ülke olduğumuz için artıyor.
Markete girdiğinizde ilk neye bakıyorsunuz?
Kredi kartı limitime.
Artan ayçiçek yağı fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ayçiçek yağı bayağı pahalandı. Zaten çalışmıyoruz bu pandemiden. Vallahi abla ben ne diyeyim, ben konuşamıyorum bile. Yağ olmuş 60 milyon para. Çok pahalı olmuş. Yemin ediyorum evde çocuklar bazen yumurta yemiyor. Yağ yok çünkü, ne yapalım? 60 milyon olmuş abi.
Eski fiyatını hatırlıyor musunuz?
Eski fiyatı hatırlıyorum. 35 milyona da vardı. Değişiyordu, evim vardı. Gerçi marka ismini söylemiyorum. Değişiyordu işte vallahi. 35 milyona vardı, 33 milyona vardı. Bayağı pahalanmış. Ya kime sesleneyim buradan? Vallahi hepsine sesleniyorum. Düşürün yani fiyatları.
Artan ayçiçek yağı fiyatları.
Ekonomi yapıcılarla alakalı yani sonuçta arz ve talep dengesiyle ilgili. Bir şeyin arzı artar ve talep de buna karşılık yeterli cevabı veremezse ya da tam tersi olursa. Tam orayı net bilmiyorum ama.
Artan ayçiçek yağı fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ayçiçek yağı mı?
Evet. Fiyatları arttı, zamlandı.
Yavrum, zengine göre düğün bayram ama bize göre zor tabii ki de. Hep sıkıntı.
Mutfağınızda ne gibi bir etkisi oldu? Değişen ne oldu?
Aç kaldı, kazanlar kurudu.
Eskisi gibi bol bol kullanamıyoruz tabii ki de. Hep kısıtlama, hep kısıtlama. Nereye kadar ama, nereye kadar? Biraz böyle büyüklerimiz duysun, fakirlere yardımcı olsunlar.
Artan ayçiçek yağı fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi tencereler kurudu. Nasıl fiyatları aşırı böyle artış oldu. Düşük yağlardan alıyoruz. O da gıdadan zehirlenme geçirme imkanımız var. Devletimiz buna bir ele atması lazım.
Yağ fiyatları cidden arttı ama hani altın değerinde, hatta bayağı komedi falan oldu.
Yani evdeki durum ne sizde mesela yağ konusunda?
<laughs> Yağımız yok.
Yavrum büyüklere sorun. Bunlar Doğru vallahi. Teyze ben mutfaktan çıkmıyorum, öyle deme ya. Pandemiden dolayı mutfaktan çıkmıyorum. Öyle deme.
Bolca yapıp yiyemiyoruz kızartmaları, ne olacak?
Aynen.
Kızartma artık
Kızartmalarda artık çok fazla yağ kullanamıyoruz. Vallahi haklı söylüyor. Şimdi artık yağ fiyatları arttığı için orijinal mi değil mi artık büyük bir ihtimalle böyle dalavereler de çıkacak. O yüzden hiç bilmiyorum yani ne olacak. Normal yediğimiz, evimizde bulunması gereken yağın bile fiyatı arttıysa bu ülke nereye gidiyor? Ben bunu düşünüyorum açıkçası.
Ülkemizde artan ayçiçek yağı fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ayçiçek fiyatlarında bir şey düşünmüyorum. Şu an piyasa çok güzel. Ekonomi sorun da yok. Bir insan bir şey isterse hiçbir şey imkansız değildir. Bir insan başarılı olmak isterse başarılı olabilir. Bir insan ayçiçek yağı 40 liraya 50 liraya da almak istiyorsa da alır yani. Bu kadar.
Artan ayçiçek yağı fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Pardon ben de... Ya bir dakika ben...
Çok kısa. Tamam, bekliyoruz. <laughs> Ayçiçek yağı zamlandı biliyorsunuz.
Evet.
Hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi düşünecek bir şey yok ki hanımefendi.
Mutfağınızda ne gibi bir değişiklik oldu?
Günden güne her şey zamlanıyor. O da zamlanıyor ama ayçiçek bugünlerde çok fazla zamlandı galiba. %100'e yakın galiba, değil mi?
Eski fiyatını hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyorum. Şu andakine göre %80'den fazla. Çok değişiklik oldu her şey. Yemek mesela örneğin 3 liraya mal ettiğini 6 liraya mal ediyorsun. 6 liraya mal ettiğini 8 liraya mal ediyorsun. Ona göre eksilere gitmeye başladı her şey.
Artan ayçiçek yağı fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ayçiçek yağları bu sene zannedersem dekolte düşmüş ayçiçek yağında. Ayçiçekte. O yüzden dolayı da fiyatlar artmış ama Türk milleti olarak biraz menfaatçiyseniz %1'lik artışta bile hemen %10, %15 tüketiciye yansıtıyoruz. Ben de bir esnafım. Büyük sanayiciler, imalatçılar, fabrikatörler dolarda ufacık bir %1'lik, %2'lik oynamada hemen maliyet arttı diye %20, %30'a varan artışlar yapılıyor. Bir de asgari ücret arttı diye maliyeti bu sefer artırıyorlar. Olan maalesef vatandaş alıyor. Hayırlısı.
Peki mutfağınıza ne gibi bir etkisi oldu?
Patates kızartması az yiyoruz.
Ülkemizde artan ayçiçek yağı fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi korona varsa yani korona için biraz kötü oldu ama inşallah korona sonundan iyi olacak. Bazen şimdi dolar biraz yüksek, yani her şey kapalı ama inşallah koronadan sonra her şey iyi olacak.
Aynı düşünüyorum. Başka bir şey söyleyelim. Yok yani aynı çünkü dolar falan hepsi yani şimdi yani düşünüyor aynı.
Zeytinyağcıyım ben.
Ayçiçek yağı hiç kullanmıyor musunuz?
Kullanmıyorum. Hep zeytinyağı kullanıyorum.
Fiyatından dolayı mı kullanmıyorsunuz?
Zeytinyağı daha sağlıklı olduğu için.
Peki zeytinyağının fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şöyle, ben Ege'liyim aslında. Kendi zeytin ağaçlarımız var. Kendimiz kullanıp kendimiz çektiriyoruz. O yüzden daha ekonomik geliyor ve daha sağlıklı. Bir de dağ zeytini olduğu için. Satış da yapıyoruz ama yakın çevremize satış yapıyoruz. Normalde şimdi biz 15 liradan çektiriyoruz kilosunu. 30 liraya satıyorum mesela yakın çevreme.
Artan ayçiçek yağı fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
İleri derecede çok büyük bir artış var. Ayçiçek yağı kullanmıyorum, zeytinyağı kullanıyorum ama ikisi de çok yüksek miktarda artış gösterdi. Fırsatçılık.
Peki markete girdiğinizde ilk neye dikkat ediyorsunuz?
Tabii ki temel tüketim gıdalarına bakıyorum. Pirinçti, bulgurdu, peynirdi, zeytindi. Bunlara bakıyorum.
Mutfağınızda ne gibi bir değişikliğe neden oldu bu fiyat artışı?
Yani boğazımızdan kısmamaya gayret gösteriyoruz ama tabii ki çok pahalı şeylere de yönelmemeye dikkat ediyoruz.